Slovenya Schengen vize başvurusunun nasıl yapılacağını tüm adımlarıyla bu videoda sizin için anlattım. Ayrıca videonun sonunda vize onayı almak için mutlaka dikkat etmeniz gereken en önemli noktaları paylaşacağım. Başlarken Türkiye'de Slovenya vizesi nereden alınır onu açıklayalım. Hangi ilde ikamet edildiği fark etmeksizin kısa süreli tüm Slovenya vize türleri için VFS Global Vize Merkezlerine başvuru yapılabilmektedir. Slovenya uzun süreli vize başvuruları ise Ankara Büyükelçiliği tarafından kabul edilir. İstanbul ve çevresinde ikamet edenler için Schengen vize başvuruları alternatif olarak Macaristan Başkonsolosluğu tarafından da işleme alınmaktadır. İstanbul'dan başvuru yapmak isterseniz yetkili aracı kurum Asviza'ya başvuru yapabilirsiniz. Şimdi Slovenya Schengen vizesi başvuru sürecini açıklayalım. Öncelikle talep edilen Schengen vize türüne göre gerekli evraklar hazırlanmalı ve vize başvuru formu doldurulup imzalanmalıdır. Ardından başvuru yapılacak aracı kurum vize merkezinden online randevu alınır. Vize başvurusunu VFS Global üzerinden yapacaksanız Ankara, İstanbul, İzmir, Antalya, Bursa veya Gaziantep merkezlerinden randevu alabilirsiniz. Asviza'nın ise sadece İstanbul'daki merkezi Slovenya vize başvurularını kabul etmektedir. Randevu tarihinde vize başvuru merkezine şahsen gidilir, başvuru evrakları teslim edilir, vize ücreti ödenir ve biyometri kaydı verilir. Başvuru sonuçlandıktan sonra pasaport başvuru yapılan merkezden iade alınmalıdır. Slovenya Schengen vizesi almak için hazırlamanız gerekenler standart başvuru evrakları, çalışma belgeleri ve seyahat amacı kanıtları olarak sıralanabilir. Tüm vize başvurularında en az 3 ay geçerli bir pasaport ve biyometrik fotoğraf sunulması zorunludur. Diğer standart belgeler, vize başvuru formu, finansal durumu ve düzenli geliri kanıtlayan evraklar, ulaşım rezervasyonu, konaklama rezervasyonu ve seyahat sağlık sigortasıdır. Bunların yanında çalışma durumunuza göre ek belgeler sunmanız gerekir. Sigortalı çalışanlar, işverenler, emekliler, öğrenciler, ev hanımları ve çalışmayan kişiler için gerekli evraklar farklılık gösterir. Turistik gezi, tatil, aile veya arkadaş ziyareti, iş seyahati veya kısa süreli eğitim gibi seyahat amaçları için farklı ek belgeler sunmanız gerekecektir. Bunlar seyahat planı, tur organizasyonu veya davet mektubu gibi destekleyici evraklardır. Çalışma durumunuz ve Slovenya'ya seyahat amacınıza özel evrak listesini çağrı merkezimizden ücretsiz olarak talep edebilirsiniz. Şimdi de Slovenya vize başvurusundan önce bilmeniz gereken püf noktalarına bakalım. Öncelikle seyahat masraflarını karşılayacak maddi güce sahip olduğunuzu kanıtlamanız gerekir. Bunun için son 3 aylık banka hesap dökümü ve düzenli gelirinizi kanıtlayan maaş bordroları gibi belgeleri başvuruda sunmalısınız. Banka hesabında Slovenya'da geçireceğiniz her gün için en az 70 euro bulunmalıdır. 18 yaşından küçükler için bu tutar 35 eurodur. Seyahat planı ile maddi kaynaklarınızın tutarlı olmaması halinde vize başvurunuz reddedilebilir veya sponsorlu başvuru yapmanız talep edilebilir. Slovenya Schengen vize başvurusu için konsolosluk harç ücreti 80 eurodur. VFS Global üzerinden yapılan başvurularda 22,5 euro, İstanbul'da Asviza üzerinden yapılan başvurularda ise 25 euro hizmet bedeli ödemeniz gerekir. İleriki tarihlerde Slovenya'ya tekrar gitme ihtimalinizi kanıtlayan belgeler, geçerlilik süresi uzun bir pasaport ve seyahat sağlık sigortası beyan etmeniz halinde uzun süreli vize alma ihtimaliniz yükselecektir.
Ayrıca son 2 yılda herhangi bir ülkeden Schengen vizesi aldıysanız, Slovenya vize başvuru formunda giriş sayısını multi olarak seçmeniz çok girişli ve uzun süreli vize alma şansınızı arttıracaktır. Schengen bölgesine ilk giriş yapacağınız ya da en uzun konaklayacağınız ülkenin Slovenya olması gerektiğini unutmayın. Bunun için geçerli ulaşım ve konaklama rezervasyonları, detaylı bir başvuru dilekçesi veya davet mektubu gibi belgeler sunmalısınız. Başvuruda geçersiz konaklama rezervasyonu sunulması 10. maddeden vize reddi almanıza neden olabilir. Slovenya vize başvurusundan önce Vizemnet'in ücretsiz evrak inceleme hizmetinden yararlanabilirsiniz. 2019'dan bu yana yaptığımız kısa süreli Slovenya vize başvurularında %94.8 oranında vize onayı aldığımızı hatırlatır, şimdiden iyi yolculuklar dilerim.